Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban. Yandı ha yandı. Allah be!
Çöpçü kusura bakma, isteyerek olmadı valla.
<laughs> Yok canım, estağfurullah. Bir kalıp da sabun olsa ne güzel yıkanırdı. <laughs> Liğimin kafesi, mis kokuyor nefesi. Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim hercele.
Gelme lan bak, kötü olabilir ha. Küçük enişteyi parçalamışlar. <laughs>
Bana bak, doğru konuş. Ben kimseden dayak yemem.
Belli yememişsin ama beş dişin eksik, sağ gözünde biraz şişmiş. Ben bombanın patlamadığına üzülüyorum. Patladı. <laughs> Söylerken ağlayacak mıyım?
Ağlarsan kimsenin yüreği dayanmaz.
Öyleyse ağlarım. <laughs>
Biraz da ailenizi tanıyalım. Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var, günde 30 litre süt alıyor, 100 litre satıyor.
Hı? Hı? Anlamadım. 30 üretiyor, 100 satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmesi bal gibi oluyor. <laughs>